Efendim. Tahta çıkması için çalışırsak o zaman bundan ikimiz de istifade ederiz.
Bugün divandaydınız. Umarım yorulmamışsınızdır.
Neredeyse tamamen iyileştiğimi hissediyorum. Bana iyi baktığın için çabuk iyileştim. Ha, evet. Bugün divanda Champing bir tavsiyede bulundu. Acilen bir veliaht atamamı önerdi.
Veliaht mı?
Hı hı.
Hep sağlıklıydınız. Yatağa düşmeniz herkese endişelendirmiş. Bu öneriye şaşırmadım. Aslında onlara hak veriyorum.
Bunu bana önerdiklerine göre düşünüyorum da bu artık bir zorunluluk.
Ne demek bu? Aklınızda bir aday mı var?
Evet öyle. Tianmin'i veliahtım olarak atamak istiyorum.
Tianmin mi? Ama Prens Fusu senin büyük oğlun. Ayrıca o akıllı, adil, nazik, cömert biri. Veliaht Prens olarak onu ataman daha doğru olur.
Nezaket, cömertlik. Bunlar krallara ait özellikler değil. Fusu fazla duygusal. Tianmin ise kararlı ve açık sözlü. O nedenle Tianmin Fusu'dan daha uygun. Dahası önemli başka sebeplerim de var.
Ne demek istiyorsun?
Fusu'nun annesi erken öldü. Ve Chu soyundan geliyor. Çocukluğundan beri ona ana kraliçe baktı. Aynı zamanda Lady Chu'ya da çok yakın. Lord Champing benim danışmanım. Aynı zamanda Fusu'nun öğretmeni. Eğer Fusu veliaht prens olursa, Lord Champing'in Lübuvi gibi olmasından korkarım.
Böyle düşünüyorsan aslında haksız değilsin. Fakat bana kalırsa Tianmin hiç tahtla ilgilenmiyor.
Tianmin daha dokuz yaşında. Niye böyle düşünüyorsun?
Tianmin özgür olmayı seviyor. Kısıtlanmayı değil. Konfüçyüs'ü okumakta da iyi değil. Ama ondan gidip tavşan avlamasını isterseniz bunu yapabilir. Ayrıca Tianmin'in sade bir mizacı var. Hırsları olmayan biri o. Gelecekte tahta çıkarsa eğer, bu karmaşık güç mücadelesinde nasıl hayatta kalabilir ki?
Ben böyle düşünmüyorum. Kişiliğine bakmaksızın bir hedef belirlediğinde başarmak için gereğini yapacaktır. Eğer bir gün kral olursa tüm engelleri ortadan kaldıracak ve Çin devletini zirveye taşıyacaktır.
Ama ben gerçekten Tianmin'in bu taht savaşına dahil olmasını istemiyorum. Bu acımasız bir düzen.
Gel. Kraliyetin elindeki güç isteğimize bağlı değil. Sahip olmamız gereken bir şey. Sadece bu güçle hem kendini hem etrafındakileri koruyabilirsin. Li, seni sonsuza kadar koruyamayabilirim. Ama Tianmin veliaht prens olursa o zaman benim adıma o koruyabilir.
Tianmin'i sadece annesini korusun diye veliaht olarak atayacaksın. Buna asla izin vermeyeceğim. Aslında ben Tianmin için endişeliyim. Dahası Tianmin kraliyet soyundan gelmiyor. Bunlara bakınca doğru değilmiş gibi hissediyorum.
Soyu için kaygılanma. Unuttun mu? Ben de Yin kanından değilim. Sadece bunu düşün yeter. Herkes bu gerçeği bilse bile sen nihai gücü elinde tuttuğun sürece kimse söz söylemeye cesaret edemez. Mesele kim olduğun değil. Mesele o makamda oturuyor olup olmaman. Li, tahtı hiç umursamadığını biliyorum. Ama bazı şeyler var ki kontrolü ellerimizde değildir. Tıpkı benim bir gün seninle tekrar karşılaşmayı ummam gibi. İmkansız gibi görünüyordu. Ama gerçek oldu. Tianmin'in de kaderinde krallık varsa o günü mutlaka görecektir.
Açık konuşalım. Bildiğin gibi yakın geçmişte seni öldürmeye çalıştım. Ve sen buna rağmen buraya işbirliği için geldin. Fusu'ya yardım etmeye hazırım diyorsun.
Zaman içinde her şey değişiyor. Dünün düşmanı çıkarlar söz konusu olduğunda bugünün dostu olabiliyor. Sizinle açık konuşacağım. Diğer devletlerde bazı köklü değişiklikler oldu. Çin devleti artık sarsılmaz bir güce sahip ve dünyayı fethetmede kimse onların önüne geçemez. Devletim için bir şey yapacaksam buna bugünden başlamak zorundayım.
Lord Champing, bu ciddi bir mesele. Pervasız sözler etmeyin. Yerin kulağı var. Majesteleri ya da bir başkası bunu duyacak olursa, ana vatanla işbirliğinden ölüm cezasına çarptırılırsınız.
Lady Chu, bunu söylememin nedeni uzun yıllar gizlice sizi gözlemlemiş olmamdır. Siz Çin devletine geldiğinizden beri ana vatanınız için her zaman endişelendiniz. Aslında kraliçelik makamı için bugüne kadar verdiğiniz bu mücadele, ben çok iyi biliyorum ki Chu devleti içindi. O nedenle mesele Chu devleti olduğunda, ana vatanımızla ilgili konularda bana ihanet etmeyeceğinizden eminim.
Buna itiraz edemem. Ama ne var ki ben yeterince kararlı olamadım. Haremdeki güç savaşlarını küçümsedim. Büyük ana kraliçe hayattayken sık sık benim için endişelenirdi. Bu arada hiyerarşik açıdan siz de bir Chu prensesiniz. Ama gençliğiniz
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.